Ben Deniz Murat Kaya, Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde hocayım. Hazreti Osman'dan yüz on bir hatıra. Hazreti Osman üçüncü Raşid halife, Hulefai Raşid'in üçüncüsü. Hazreti Osman hilmiyle, yumuşaklığıyla, ibadetiyle meşhur olan bir halife. Onun zamanında fetihler devam etmiş, İslam devleti iyice genişlemiş, deniz fetihleri de buna katılmış. Hazreti Osman Kur'an'ı toplayan, cem eden ve çoğaltan e, sahabi, halife olarak meşhur. Hazreti Ebubekir ilk cemi yaptıktan sonra Hazreti Osman da ikinci olarak Kur'an'ı tekrar toplayıp, cem edip, tekrar gözden geçirip, çoğaltarak önemli İslam merkezlerine göndermiş ve Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim üzerinde oluşabilecek ihtilafları bu şekilde tek elden halletmiş olan bir halifedir. Onun güzel ahlakı Peygamber Efendimiz tarafından da methedilmiş, meleklerin bile ondan haya ettiği söylenmiştir. Dolayısıyla bu kitapta güzel ahlakını ve hayasını görmüş olacağız.